Merhaba, ben Fiat Manisa Anabayi Şendil Otomotiv'den satış danışmanınız Hüseyin Taşdemir. Gelin Fiat'ın en sevilen otomobillerinden olan Panda'nın yeni hibrit modelini yakından tanıyalım. Yeni Fiat Panda, gelişen otomobil teknolojilerinden ilham alarak hibrit motoruyla donatıldı. bir litre, üç silindir, yetmiş beygir güç üreten bu motora elektrikli motorda elli lityumlu batarya ile eşlik etmektedir. Bu yeni motor sayesinde karbondioksit oranını yüzde otuza yakın, yakıt tüketimini ise yüzde on dokuz azaltıyor. Yeni Panda'nın hibrit motoru aracın triger kayışından güç alacak şekilde tasarlandı. Tabii aynı zamanda frenleme ve yavaşlama durumlarında enerji depolama işlemine devam etmekte. Depolanan bu enerji aracın kalkışına ve hızlanmasına yardımcı olmakla birlikte aracın performansını artırırken yakıt tüketiminde karbondioksit salınımında oranlarını düşürmekte. Yeni Panda hibrit diğer bir iki benzinli rakiplerine göre kırk beş milimetre daha alçak tasarlandığı için aracın ağırlık merkezi yere yakın olmasıyla birlikte daha dinamik bir sürüş konforu sunmakta. Yeni Panda yokuş kalkış destek sistemi, aracın kaymasını engelleyen E S P sistemi, sürücü yolcu perde hava yastıkları, Isofix çocuk koltuğu bağlantıları, City fonksiyonu yumuşatılmış direksiyonu ile konforunuzdan ve güvenliğinizden ödün vermeden tüm yolculuklarınızdan keyif almanızı sağlamakta. Ortalama yakıtı sadece dört litre olan Panda hibrit elektrikli motoru ile son derece çevreci olmakla birlikte dışarıdan kompakt, içeriden ise geniş ve ferah yapısı ile beğeni kazanan Panda hibrit şimdi Haziran ayına özel yüz altmış beş bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyatlar ile showroomlarımızda sizleri bekliyor. Daha detaylı bilgi için sizleri Manisa ve Salihli showroomlarımıza bekliyor. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz.